Ve onuncu sorumuz. Renkleri dışında aynı özelliklere sahip on iki top bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen topun mavi olma olasılığı bir bölü üç olduğuna göre ee, mavi renkte olmayan kaç top vardır diye sormuş bize. Şimdi olasılık e, gerçek durumun en sade halidir. Neydi olasılık? İstenen durumun toplam duruma oranıydı. Ee, bizden mavi olma olasılığı bir bölü üç demiş ki bu sadeleştirilmiş halidir. Gerçekte torbada kaç tane top vardı? on iki tane. O zaman dört ile genişletirsek dört bölü on iki olmuş olur. Peki nedir bu dört bölü on iki? Mavi top sayısının toplam top sayısına oranıdır. E, dört tane mavi top, toplamda da on iki tane top varsa e, geriye sekiz tane top kalır ki mavi olmayan top sayısı sekiz olarak bulmuş oluruz.